Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tabii ki de yılbaşı temalı labubu açıyoruz arkadaşlar. Burada hemen açmaya başlayalım. İlk olarak hemen başlıyoruz arkadaşlar açmaya. Neyse arkadaşlar, arkadaşlar şuradan şöyle açalım. Diyecektim de yırtılıyor. Yırtılıyor. Güzel arkadaşlar, altından açalım. Ben açayım arkadaşlar. Hemen geleyim. Arkadaşlar işte burada hep beraber açacağız. Burada kamerayı şöyle koyabilirsem, evet. Arkadaşlar şuna şöyle tutayım. Evet. Haydi açıl artık. Arkadaşlar acaba hangisi çıktı? Arkadaşlar ben Secret istiyorum arkadaşlar. Secret şu herhalde. Şu arkadaşlar resimdeki Noel Baba'ya benzeyen şey. Şu. Herhalde arkadaşlar. Hangisi arkadaşlar? Çıkmadı. Arkadaşlar kamera kapanıyor ama açamıyorum. O yüzden bir elimle kamera, bir elimle de şunu açmaya çalıştığım için arkadaşlar. O yüzden ben hemen açıp geleyim. Arkadaşlar işte burada Labubu. Çok güzel arkadaşlar. Burada böyle. Böyle arkadaşlar. Ama ben etini istemedim, o yüzden çıkaracağım. Hepinizi çok seviyorum. Bu video bu kadardı. Bay bay. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.